Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç ve Hande Erçel sosyal medyanı salladı. Herkes onları konuşuyor. Barış Arduç ve Hande Erçel Bir Başka Aşk adlı filmde başrollerini paylaşacak. Yaz döneminde Çeşme ilçesinde çekimlere başlayacak filmin için bir araya gelen iki yıldız oyuncu sosyal medyada gündem oldu. Barış Arduç ve Hande Erçel, Netflix'te yayınlanacak olan Bir Başka Aşk isimli filmde başrollerini paylaşacak. Ünlü oyuncu buluşması Türkiye'deki fanlarının yanı sıra yurt dışındaki yabancı hayranlarını da sevindirdi.